Arkadaşlar merhaba. Bahçemizin giriş kapısı ve yaya giriş kapılarını ahşaptan nasıl yapacağız? Bunu birazcık anlatacağım. İlk kanadını yaptım büyük bahçe kapısının. İkinci kanada geçtim. İkinci kanada geçmeden önce bir göstereyim dedim. Malzeme olarak döşeme tahtası aldık kaplama olarak. İskelet yapısı olarak da 3,5'a 4,5 kereste, ana direkler içinde 5-10 kereste aldık. Bahçemizin duvarı beton. Ahşap kapılarımızı sabitlemek için 5-10 direklerimizi kullanacağız. 5-10 kerestelerimizi de Buldex beton vidalarıyla beton duvarımıza sabitleyeceğiz. Kapılarımızda sabitlediğimiz 5-10'lara monte edeceğiz. İlk başta iskeletini oluşturuyoruz. İskeleti dediğim gibi 3,5'a 4,5 keresteden yaptık. Biraz daha hafif olması adına. Gördüğünüz üzere dört kenar, ortadan da bir kuşak geçtik. Biraz daha rigidliği sağlamak adına. Sonrasında bu şekilde döşeme tahtalarımızı üzerine çakarak monte edeceğiz. En sonunda fazlalıkları keseceğiz. İskeletimizin kaplamasını yaptık. Bitirdik. Bu taraftan çizdiğimiz çizgi doğrultusunda fazlalık kesimini kestik. Şeklimizi de verdik. Oval bir şekil. Şu anda takılmaya müsait durumda. Şimdi kapımızı yerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk önce direğimizi dediğim gibi beton duvarımıza monte ediyoruz. Nasıl monte ediyoruz? Onu da biraz detaylı anlatayım dedim. Buldex beton vidaları kullanıyoruz. Vidanın boyu 10 santim, çapı 7.2 sanırım. 7 santim civarında. İlk önce ahşap direğimize belli noktalardan yerler açıyoruz.
Koyacağımız beton yüzey üzerinde noktaları belirliyoruz. Sonra mesela şurada açmışım. 7 santim vida çapı ama 6 santimle 6 santim çapla deliyoruz. Sonrasında şurada uygulama yapmışım. Buradan göstereyim. Sonrasında vidaları normal matkabımızla döndürüp yerine yerleştiriyoruz. Betondaki tabi eğrilikten dolayı biraz boşluklar kalıyor ama sıkıntı yok. Belli başlı yerlerden vidalıyorsunuz. Ben 3 tane atıyorum. 3 tane de yeteri kadar sağlam oluyor. Taşıma noktasında sıkıntı yaşamıyorum. Giriş kapısının iskeletini oluşturdum arkadaşlar. Bir tane kuşak fazla attım. Bir miktar büyük kapılarda biraz gevşeme oldu. Aşağı salma oldu. 1-2 santim kadar. Bunda bir salma olmasını istemiyorum çünkü kilit sistem olacak. Karşılığına denk gelmesi gerekiyor. O yüzden bir tane fazla attım. Yeterli olur diye umut ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kaplamasını yapacağım kapının. Kapının kaplamalarını yaptık arkadaşlar. Görüyorsunuz düz bir şekilde. Altı ayarlı. Şimdi üstten şeklini vereceğiz. Onu da bu şekilde kalem aracılığıyla şeklini verdik. Geriye bir tek kesmesi kaldı. Birazdan onu da keseceğiz. Kesimimizi yaptık. Çizdiğimiz çizgi şeklinde ovalliği vererekten kesimimizi tamamladık. Bu bizim ana giriş kapımız. Şimdi sıra montaja geldi.
Evet arkadaşlar, büyük kapılarımızı montajını tamamladık. Biraz düşündüğüm gibi de oldu. Korktum başıma geldi. Şu ara destekleri, hatılları, yani kuşak da diyebiliriz. Biraz ince kullandım. 3.5'a 4.5 fazla ağırlık yapmasın diye ama onda biraz hata yaptık. Yani eğer böyle bir durumda karşılaşırsanız, yapmak isterseniz 5-10 kullanmanızı tavsiye ederim. Ne oldu? Menteşelerimiz de sıkıntı yok ama destekler biraz zayıf geldiğinden dolayı hafiften 2-3 santim özellikle sağ kapıda aşağı bastı. Yere sürtmüyor ama biraz aşağı geldi. Sol kapıyı da yeni montajını yaptık. Sağ kapı aşağı bastığından dolayı tam ortada buluşamadılar. Birbirinin üstüne geldiler. Bir iki santim şu taraftan da göstereyim. Kapımız bu şekilde. Şöyle birbirinin üstüne bindi. Bunu artık bir şekilde tıraşlayarak bir şekilde ya da yukarı kaldırmaya çalışacağım. Düşen kapıyı, kanadı, sol kanadı ayarlamaya çalışacağım bakalım. Sonraki kapımız hazır. Sadece birkaç eksiği var. Onu da tamamladıktan sonra montajını yapacağız. Ana giriş kapımızı. Arkadaşlar giriş kapımızın da montajını tamamladık sayılır. Sadece bir sol tarafın destek direği montajlanacak. Gördüğünüz üzere bunda herhangi bir düşme, sarkma olmaması adına desteklerim zayıftı biliyorsunuz. Menteşeleri 4'e çıkardım. Normalde gördüğünüz üzere büyüklerde 3'er tane atmıştım. Bunda 4 tane çıkardım. Zaten bu sonucu da belli oluyor. Boyanmamış. Ondan sonradan boyarız. Şöyle bir bakalım. Açmayı deneyelim. Evet. Biraz Terazide herhalde sıkıntı var. Kendiliğinden kapanıyor. Evet. Şu 5-10 desteğinden direkt gördüğünüz direkten şu boşluğa yapacağız. Sonrasında kilit sistemini yaptıktan sonra tamamlayacağız. Bitecek. Evet arkadaşlar, kapılarımızı tamamladık. Bugün itibariyle bitmiş bulunmakta. Tek bir eksik boya işi kaldı. Onu da bugün yarın boya işini yapıp tamamlayacağız. Dediğim gibi birkaç sorunla karşılaşmıştık. Anlatmıştım size. Şu desteklerimiz, iskelet desteklerimiz biraz yetersiz kalmıştı. 3.5'a 4.5 kullanmıştık. Dediğim gibi 5-10 kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hatta atabilirseniz 3 kuşak var burada. Mesela 4 atabilirsiniz. Atabilirseniz eğer. Yani 4 tane menteşe de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu kuyruklu menteşelerin daha uzunları var. Öyle 50-60 santim, yani şuralara kadar, şuraya kadar geleni var piyasada. Tabii bulunduğum yerde ben bulamadım ama biraz daha aceleye geldi bizimki. Belki siz bulunduğunuz yerde böyle uzun menteşeler bulabilirsiniz. Onları da kullanırsanız daha iyi olur, daha sağlam olur. Biz buradaki kapı 3-4 santim neredeyse aşağı doğru saldı. Hatta bir ara yere kadar temas etti uç tarafı. Oraya da şöyle sehpa, masa altlarına kullanılan tablalı tekerlekler monte ettik havaya kaldıraraktan. Bir nebze işe yaradı. Şuradan boşluğu göstereyim ben size. Yani havada bıraktı. Yere sürtmüyor sonuçta. Havada kaldı. Zaten çok kullanacağımız yok burayı. Maksat kapatmak. Aslında önemli olan bizim bu kapımızda, ana giriş kapımız. Dediğim gibi burada ağzımız yanınca burada menteşeleri dörtledik. İyi de yaptık. Zaten kapı sıfır geliyor. Yani herhangi bir milim bile düşme, oynama sıkıntıya sokardı. Şöyle sistemimizi de yaptık.
Bir taraf boşluk düştü ama şu desteğin üzerine monte ettik. Evet. Görüyorsunuz. Şöyle bir de dışarıdan göstereyim. Evet arkadaşlar. İnşallah boyasını da attık mı daha da kendini gösterecektir diye düşünüyorum. Bir de şuraya bir ana giriş kapı. Yani şu orta çok önemli değil ama şu ana giriş kapımıza bir de ufak bir kol tarzı bir şey takacağız yani.